Herkese merhaba. Biz bugün Kartepe'deyiz. Kartepe dağlarına çıktık. Kestane ağaçları bulduk. Bulabilirsek kestane toplayacağız diye geldik. Birkaç tane bulduk. Bakın şöyle. Elime batmasa. Şöyle poşetin içinde biraz var. Size göstereyim. Yalnız bugün şansımıza çok yağmur yağıyor. Bir tane daha buldum. Şöyle görebilirsiniz, bugün hem yağmur var hem de çok sis var. Böyle kocaman kestane ağaçları. Bir tane daha buldum. Bakın içinde kestaneler görünüyor. Bir tane daha buldum. Şöyle. Bu arada ben eşimi ve çocuklarımı göremiyorum. Şu an yağmur hızlandı. Ama ben de kestane toplamaktan vazgeçmiyorum. Çünkü burada bayağı bir kestane var. Dökülmüş yağmurdan, fırtınadan sanırım. 2-3 gündür ciddi yağmur yağıyor. Şöyle bakın, şurada da var. Evet. Bakın böyle ağaçların arasında, dikenlerin arasına düşmüşler. Korkuyorum da çünkü bu dağlarda ne çıkacağı belli olmaz. Çok ıssız dağlar.
Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Engebeli bir arazideyim. Korkuyorum da ayağımı yanlış bir yere basarsam çukura düşeceğim diye de çok korkuyorum. Fazla da ilerleyemiyorum. Şu şekilde ormandan da bir yandan her yerden böyle sular akıyor. Şöyle göreceksiniz. Çamurun içinde falan her yerde kestaneler var. Şöyle. <laughs> Eşimle çocuklar da beni buldu sonunda. Ben bayağı kestane buldum. Ah, düşme kızım. Ah, ayakkabıma su girdi. Bak. Eyvah, yağmur çok hızlandı. Fazla uzaklaşmayın.
Buralarda hiç yok.
Ben bir çanta topladım ama orada kestane ağacı yok ki. Şurada varsa vardır. Bak şurada ben bir tane görüyorum. Bak.
Ne yuvası?
Kestane yuvası.
Burası tam rampa ya. Buraya dökülüp yığılmışlar.